Fight and be ready to kill.
Hepinize merhaba millet. Umarım çok iyisinizdir çünkü dayımız çok iyi. Görüyorsunuz. Bu bayağı bir doldu adelem. Daha iyi hissediyorum açıkçası. Bugün günlerden sırt günü ve kahvaltımızı hazırlıyoruz. Bugün yumurtanın beyazıyla sarısı nasıl ayrılıyor size onu göstereceğim. Bunu böyle kırıyoruz. Bakın. Kırdım. Bir böyle, bir şöyle, bir böyle, bir şöyle. Sonra bir daha böyle, sonra bir daha böyle. Bitti. Bunları şöyle atayım, çöpe atacağım sonra. Yine gördüğünüz gibi aynı şekilde yapıyoruz. Bak, akıyor, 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 akıyor. Hoppala. Bunu böyle koyuyoruz. Mesela bunu biraz zor ayıracağız ama bunu her zaman halleder. Her zaman hallederiz. Yumurtaların da maşallah var ha, büyük büyük. Aha bak, bir tane sarısıyla gitti. Zaten bir tam sarı olacaktı. Onu da elimizden düşürdük. Şimdi son iki atışımız kaldı. Bunları da düşürmememiz lazım ki bir tam etsin. Sabahları 6 yumurta beyazı, bir tam yumurta olmak üzere. Günde de 6 gram şu anda kaya tuzu tüketmekteyim. Himalaya da olur, kaya tuzu da olur. Size sadece verebileceğim tavsiyelerden biri şu. Bu bizim marketlerden aldığımız iyotlu tuzlar var ya, onlar hiçbir boka yaramıyor. Bununla alakalı bir sürü video izledim. Önceden izlemiştim. Şu an tam detay hatırlamıyorum ama 48 tane mineral olması gerekiyormuş normalde insan vücudunun kullandığı veya bize yarayan tuz da diyeyim daha doğrusu. Vücudumuzun ihtiyacı olan 48 tane mineral varmış. Bizim tuzdan bunu almamız gerekiyormuş. Bizim bu sofra tuzumuz dediğimiz bu marketlerden alıyoruz ya, onlar da bir tane bile mineral yokmuş. Yani sadece yemeğe tat veriyor. Yani onun haricinde başka bir görevi yok. Kaya tuzumuzu alıyoruz. Şıkı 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 şıkı. Bas abicim. Heh. Zor akıyor, böyle çok eklemişim gibi gözüküyor ama bir kaşığımızı aldık. Şöyle yumurtamızı birazcık. Bazen karıştırıyorum, bazen karıştırmıyorum. Bugün bir karıştırmak istedim. Bunu böyle yüksek ateşte, yüksek ısıda pişiriyorum.
Böyle beyazını tükettiğim zaman sadece çok pişirilmiş seviyorum ama böyle ekmekle falan banacaksam böyle löpür löpür böyle banmalık cıvık bırakıyorum biraz. Ama şu anda gerek yok, zaten çatalla yiyeceğim. Şuradan blenderımızı alalım. Şuradan nerede o? Bunu da alıyoruz. Bir servis Swiss Nutrition'ın çikolatalı karamelli protein tozunu kullanıyoruz. Bunu soğuk suyla yapıyorum. Normal yulafın tarifinin aynısı. Ama burada bu sefer blenderdan geçireceğiz. Hep su oldu. Buradan hep blenderdan geçeceğiz bunu. Şimdi bir servis protein tozumuzu koyuyoruz. Bunun da tarifi çok güzel. Bunu böyle bir kilo almak isteyenleriniz varsa shake olarak kullanabilirsiniz. Evinizde beğendiğiniz çikolatalı bir protein tozu varsa iyi olur. Ben bu shake'leri çok denedim. Ya böyle karışım yapıyorsan yine onu oraya kapatıyorduk, bak görüyor musun? Eğer böyle <laughs> karışım yapıyorsanız çikolatalı, karamelli bu aromaları tercih etmenizde fayda var. Yoksa çok da lezzetli olmuyor maalesef. Maalesef ki. Yumurtamızı pişirdik. Bugün günlerden de sırt günü. Onun da altını çizeyim. Ve 7. enjeksiyonumuzu yaptım. Yaptık. Daha dün yaptım yani. Şık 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 şık. Whey proteinimizi yulaf ezmemizin içerisine döküyoruz. Oo, harbi protein tozunun kıvamı çok iyi. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şurada bir adet muzumuz var. Şunu şöyle iyice çıkarayım. Bunu böyle bölüyorum ellerimle. Böl. Böl. Soğuk suyla güzel oluyor. Hemen shake yapıp vurun. Beklettiğiniz zaman eğer dolapta diğer tarif gibi hamur oluyor. İçemiyorsunuz. Hamur olduğu için içemiyorsunuz. Burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir tane daha. 15, 16 olsa olmuyor. Form bozuluyor. Bunu da böyle koyduk mu hacım? Şöyle bir kıvamına bakıyorsun. Bu daha yer. Yani su yer daha bu. Bunu alıyorsun. Heh. Bunun da ağzını bir güzelce kapatıp bunu böyle çatır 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 çekeceğiniz.
Böyle geliyoruz. Burada görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Birazcık dinlendir. Böyle bir iyice otursun. Ondan sonra bunun olayı iyice çekmeniz arkadaşlar. Şöyle bir kıvamına bakın. Oo süper. Tam var ya, tam laps diye benim istediğim ayarda. Bak. Şunun tadını bilenler yoruma gerçekten kalp atsın ya. Şunun tadını bilenler yoruma bir kalp atsın. Bak. Bak şunun. Bak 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 şunun. Şu yenmez mi la? Bunu yudarım yudar.
Aman ben bu et ekmeği de yutarım da, yutarım da.
Bıyıklı olmanın biraz dezavantajı. <clears throat> Şahane ya. Bunu var ya. Bunu harbi al ye. İç. Bunu da böyle alıyorsunuz. Şöyle iki şıkı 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 yap bak. Oo aman. Bu da ne? Bu da ne? Şunun bir kıvamına, altının pişmişliğine ne diyorsun ya? Allah aşkına. Şunun da tadını bilenler bir yoruma kalp atsın. Çok seviyorum ya. Özellikle de diyette yani yumurtayı sürekli yiyebilirim. Ama her öğünde yumurta yemiyorum. Yiyebilirim ama yemem. Çünkü bir şeyi çok yediğin zaman değeri kalmıyor. Yani sabah olsa da yumurta yesem diye uyanmanız gerekmekte. Bak. Şuna bir bak ya. Perfect. Beyler ben bunu yiyorum. Ve bugün sırt günü, sırt antrenmanına gidiyoruz. Size söz vermeyeyim. Hatta veriyorum lan, bugün deadlift yapacağım. Böyle 5. hareket, 4. hareket, artık antrenmanımızda kaç hareket vardı tam hatırlayamıyorum ama programın en sonuna koyacağım. En sonuncu olduğu hareketim olduğu için birazcık ağırlıklarım düşecek ama yine de bir efor sarf edeceğim. En son harekette de size zaten kaç kilo kaldırdığımı gösteririm. Yani bu aralar bir 180-190 bandında ilerliyorum. Yine 180 falan herhalde kaldırırım. 190 dener miyim bilmiyorum da 180 iyi olur herhalde. Antrenmanın şiddetine ve yoğunluğuna göre denerim.
Yemeğimi yiyorum ve Samet'imi bekliyorum. Antrenmanda görüşürüz. Beyler şimdi salona geldik. Bugün sırt günü. Öncelikle ilk başta barfix'le başlayacağız. Bacaklarımın arasına sıkıştıracağım dumbbell'ı 17,5 kilogramı. Bir 10 tekrar yapmaya çalışacağım. 3 set olacak toplamda.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spot.
Şimdi o zaman antrenmana geçelim. Başlıyoruz.
Mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the ceiling. They can all try, but you cannot contain it. 'Cause I see the things that I want and I take 'em, I go. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it. But that's what it takes to get a freedom ticket. Got a killer instinct and it's just the beginning. Breaking down walls and the hurt start thinning. And the more you push, the fast start trimming till you're the only one standing up straight, winning all.
We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill.
It's all there for the taking. You just gotta wanna keep chasing. Push through everything you're facing. Keep up with the pace and adrenaline rush starts racing. Get through all the things you hate and don't let the others in charge of your dreams. They just don't know what it takes to be seen. You see the ship take control of your team, and if you're alone, then a one-man army. Oh, so you better be starving.
İlk hareketimiz barfix'te, ağırlıklı barfix çektim. 17,5 kilo bacaklarımın arasına sıkıştırdım. 3 sette de 10 tekrar çıktı. Bir sonraki antrenmanda ağırlıklarımı arttıracağım. İkinci hareketim bu, şurayı göster. Barbell row ama bunu ters yapacağız. Yani ters tutuş. Bilek işlerimiz dışarıya yönelik dönük olacak. Bunu yapmamın sebebi ben ters tutuşlarda sırtımı daha iyi hissediyorum. Zaten Dorian Yates abimiz de bu şekilde çalışıyormuş. Ters bir şekilde çalışacağım. Ve normal barbell row'a göre bunu yapmak çok daha zor. 200 mg kafein aldım. Canavar gibiyim. Nabzım çok hızlı. Böyle zaten ağırlık takarken insan daha fazla yoruluyor. Ben bir de ağırlık takarken efor sarf ettiğim için kendimi dinlenmeye alıyorum. Arkadaşlar strap mutlaka kullanın. Yani başlangıç seviyesinde bir sporcu bence strap kullanmasın. Birazcık bileğinizin güçlenmesi lazım. Ben çok fazla deadlift falan barbell row yaptığım için belli bir seviyeye kadar ben de kullanmadım. Ama iyice güçlendikten sonra strap kullandım. Çünkü artık ağırlıklar elimizden kaymaya başlıyor. Şöyle göster.
Normalde barbell row'da 140 kilograma kadar çıkmıştım. Ama reverse yapacağımız için, yani ters yapacağım için şu anda 90 kilogramla 6 ile 10 tekrar aralığında bir tekrar çıkarmam gerekiyor. Strap'in sarım tekniği var. Bunu yıllardır deadlift yaptığım için ve barbell row yaptığım için, yüksek kilogramlarla çalıştığım için bunu böyle kendi kendime daha çok metot geliştirdim. Size de zaten birazdan göstereceğim nasıl sardığımı. Bir de bu hareketi yaparken benim de çok eksikliklerim vardı. Yani hala her hareketi yaparken yeni şeyler öğreniyoruz mutlaka. Hani biraz daha böyle latlarımızı hissetmeye çalışacağız. Ve bu sene özellikle hani omzumu, sırtımı ve bacaklarım. Çünkü göğsüm ve trisepsim iyi, bisepsim de iyi. Yani en azından ben biraz daha büyütebilirim ama sırtımın kondisyonu bu sene benim için çok daha önemli. Çünkü biliyorsunuz klasik fizikte sırt çok önemli. Benim için de o yüzden önemli. Şimdi beyler, bayanlar, bu benim kendi tekniğim. Şimdi ters tutacağım ya. Şimdi ters tutacağım zaman ben bunu önden sarıyorum bu şekilde. Mesela bu şekilde tutacaksam da alttan sarıyorum. Mesela düz tuttum. Bak şuradaki gerginliği görüyorsun değil mi? Bak tam şurada.
Evet.
Bu gerginliği sağlaman gerekiyor. Bak şimdi tersten sardım. Önden tuttuğum için alttan ya. Bak bir de tam tersini göstereyim. Bak strap de şuramda kalıyor. Yani tutamıyorum, anladın mı? Şuradaki gerginlik.
Şu elini çek bir.
Heh, aynen. Bu burada kalıyor. Bunu sevmiyorum. Şimdi ters tutacağım için de önden sağa doğru. Çünkü elimizin o kısmı daha kuvvetli. Bunu bu şekilde göstereyim. Çünkü kullanıp da saramayan insanlar var. Onlara bunun tekniğini tutuyorum, gösteriyorum. Bak şimdi iyice sardım. Bak gördün mü? Yani burayla bak tuttuğum yer tam bileğimi sardı. Peki sen mantığını anladın mı Samet? Ters tuttuğum için yine aynı şeyi yapıyorum. Bak. Gördün mü? Tam şu an kavradığım yeri avucumun içine aldım bak. İki tarafta da böyle. Şimdi kalkıyoruz. Önce kalkıyoruz deadlift gibi. Önce kalkıyoruz deadlift gibi. Ondan sonra iyice eğilin. Latlarımı da çek. 1. Önemli olan latları sıkıştırmak. 2.
Gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill.
10 tekrar çıktı. Gayet güzel bir tekrar.
Sit still, it's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the sailing. They can all try, but you cannot contain it. Cause I see the things that I want and I take 'em, I go. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it. But that's what it takes to get a freedom ticket. Got a killer instinct and it's just the beginning. Breaking down walls and the hurt start thinning. And the more you push it, the fast start trimming till you're the only one standing up straight, winning all.
We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit
Arkadaşlar ters barbell curl'de 3 set 10 tekrar çok kolay çıktı. 90 kilogramla. Haftaya 95 kiloyla deneyeceğim. 10 tekrar çıkabilecek mi? Çıkamazsa da yine onu not alacağım. Şimdi notumu kaydetmeye geçiyorum.
Bugün ne yapayım sizce? Yani ne yapmam gerekiyor?
Üst üste bacak çalışma.
<laughs> Hayır ya, ben kabul etmiyorum. Düzgün cevap ver hadi ya. İşte hadi ne yapabilirim? Aynen, ama başka farklı yöndeki bacağa çalışabilirim.
Gerçi doğru bak. Mikrofonu niye vermedin bana, bir saattir konuşturuyorsun? Sen zaten dün ön bacakla arka bacakla çalıştın. Üst üste çalışırsan bir de polislik mülakatın olduğu için sakatlanabilirsin. <laughs> Ne?
Bayağı eğlenceli oldu bak. Görüyorsun nasıl pozitif enerji verdi.
Ne?
Hiçbir şey yok Mehmet. <laughs> Ya al şunu.
Yani
Verdi. <laughs> Al ver al ver.
arkadaşımız yüzünün gözükmesini istemiyor da. Şey yap. Yani üst vücut çalış. Üst vücut kuvveti de önemli canım. Sahip bacak hep bacak olmaz ki.
Aynadan gözüküyor ama şu an.
Ama çok bacak çalışmak istiyorum hocam. Bacaklarım ince. <laughs>
O zaman aynı programı dünkü yaptığımızı yapabiliriz. Burayı aynadan gözüküyorsun ama.
Bence de kes. Ama adamsın be.
Kapattın mı?
Görüyordum kameraman.
Kameramanımız adam adam. Ağırlık yetmediği için yine 5 kilo ekledim. Tek elle, bakın tek elle burayı kaldırmaya çalışacağım. Kaç tekrar çıkacak hep beraber göreceğiz. Beyler bayanlar, bu hareketi yaparken de şuna dikkat edin. Ağırlığı şuradan gözüküyor mu? Biraz geriye gideyim. Ağırlığı bu şekilde bıraktığınızda kolunuz düz. Çekerken bu şekilde. Sonra tekrar öne doğru uzatıyorsun. Ondan sonra tekrar bu şekilde çekiyorsun. Burada latları sıkıştırıyorsun. Şimdi göstereceğim.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the ceiling. They can all try, but you cannot contain it. Cause I see the things that I want and I take on my goal. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it. But that's what it takes to get a freedom ticket. Got a killer instinct and it's just the beginning. Breaking down walls and the hurt start thinning. And the more you push it, the fast start trimming till you're the only one standing up straight, winning all.
We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill.
Bir diğer hareketimiz arka omuz. Ben arka omuzu bir önceki videomda demiştim. Sırtla beraber çalışıyorum. Omuz günü yapmıyorum. Omuzla birlikte trapezi çalışıyorum. Sırtla beraber de bir hareket arka omuz çalışıyorum. Normalde bunu dumbbell'la yapacaktım. İstediğim ağırlıklar olmadığı için makineyle yapacağız. Bunu zaten fly makinesini bilirsiniz. Bu biraz daha farklı bir makine. Burada da kendim bir teknik geliştirdim. Hatta dirseklerden güç aldığın zaman arka omzumu daha iyi hissettiğimi fark ettim. Size şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim.
Be starving, and you better be carving. Through the hate, keep marching. And every day keep charging ahead till you get what you want, what you dream. Regret is a thing of the past, and you'll see that you always had it inside. It's the key to make the most of this life, believe.
We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill.
En son hareketimiz deadlift. Toplamda 2 ana set yapacağım. 100 kilogram ağırlıkta da bir set ısınacağım sadece. Yani 100 kilogram ısındığım set olacak. 2 ana setim olacak. Yavaş yavaş yükselte yükselte gidiyorum. İlk sette 5 tekrar yaptım. Ana setimizden asla çalmayacak şekilde. Size zaten bir önceki videolarımda bunun mantığını anlatmıştım. 5 tekrar benim için yeterli. Arkadaşlar şimdi mesela şu şekilde tutacağım için size sarım tekniğini gösteriyorum. Şimdi düz tutacağım. Bakın düz tutuyorum. Düz tuttuğum için alttan yani tersten ve sol tarafa doğru yapıyorum. Kamerada sağ olarak gözükebilir bilmiyorum ama bak. Bak gördün mü? Şu öbür taraftan çek. Bak. Bak şu, gördün mü? Burayla bura şu an bak tam kilitledim. Yani bu benim tekniğim. Siz farklı bir şekilde daha iyi hissedersiniz bilemem. Ama ben bu şekilde daha iyi hissediyorum. Yine alttan geçiriyorum. Heh. Tamam.
We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill.
Arkadaşlar en son setimizde 190 kilo deneyeceğim. 190 kilogramla kaç tekrar çıkartacağımı hep birlikte göreceğiz. Sabahtan beri kaç hareket girdik? Arkadaşlar bu 5. hareketimiz. Sabahtan beri kaç set yaptığımı görüyorsunuz. İlk başta eğer deadlift'le başlasaydım 220 kilogram falan yapmam gerekiyordu. Sırf sakatlık geçirmeyeyim diye 5. hareketin en sonuncu setine koydum. Ben daha önceden çok güç çalıştığım için, kuvvet çalıştığım için bu tür ağırlıkları en sonuncu setime bile koysam, en sonuncu hareketime koysam bile kaldırabiliyorum. İnşallah kalkacak. Dua edin.
We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill.
Beyler antrenmanımız bitti. 190 kilogram deadlift'le 6 tekrarımızı yapabildik. 6'ydı değil mi Samet?
Hı hı. 6.
6 tekrarımızı yapabildik. Gerçekten yoruldum. Kafein falan da aldım. Bir de uzun süredir böyle kafein tüketmiyordum. Böyle iyi yoruldum yani. Bugünkü antrenmanımız da bitti. Şükürler olsun.
Çarpıntın çoktu bugün.
Bugün çarpıntı oldu yani bayağı. Yani kötü anlamda değil. Yani kafeinin etkisi. Gayet iyiydik yani. Buradan nereye gideceğiz?
Bir yemek yeriz.
Aynen bir yemek
Sonra da zaten takılacağız.
Tamam, biz yemek yemeye gideceğiz buradan. Ondan sonra da takılmaya gideceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem için yorumlarda fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirtin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.